İyi, bunlar çok da oynayamıyormuş herhalde. <laughs> Bayağıdır ilk maçtan inşallah çakarız da şunları. <laughs> Vardır.
Niye böyle ya?
Aa!
Basit geldi
Of! Nerede o? Neredesin lan?
Kural
Aa işte bunu bir Ertem Şener seslendirecek var ya. Moira! <laughs> Aa! Aman ha. Yemedi o son şeyi yemedi. Hadi bakalım. Of. Yanıyor muyum neyim?
Biraz eğim şeyi çok değişik geldi bana.
Bana çok iyi geldi vallahi.
<laughs> Biraz bir
Çok iyi.
çok zor, çok zor mouse kontrolünü hiç beceremedim.
Allah Allah.
Evet.
Tamam.
Diriltecek, diriltecek.
Kimi? Hayır ya.
Kim öldüyse onu.
O siktir, babattı babattı. Allah. Bu haritada mı yeni? Ben burayı tanıyamadım ya. Third person diye mi tanıyamadım?
Yeni farklı şeyler var.
Değil mi?
Var.
Tamam. Şurada bir eş olması lazım.
Nerede? Var bir yerden vuruyor da bilemedim.
Şurada bir yerdeydi. Şurada bir yerdeydi ya.
Boşver aralar dolu. Bunun ultisi var gene.
Vardır.
Oo, niye böyle iyi bu oyun ya?
Aa! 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 Aman ha. Allah Allah. Ölmedim ya. Aman ha. Nerede o?
Neredesiniz lan?
Tur aldık.
Hadi bakayım.
Ne yaptım hiç bilmiyorum.
Uf vallahi ben de 7 kill ne ara aldım bir fikrim yok. <laughs> Hadi.
Burada yeni.
Yürüyün lan. Kız vallahi çok sardı, ben bunu bayağı bir oynarım. Çok bekledik bu third person olayını ya. Bu kadar beklememeliydik ya. Öldür o.
Mei var arkada yuvarlanıyor.
Orisa. Oha. Oğlum ne alaka Mei? Niye yuvarlanıyor Mei?
Git.
Ölmedi mi?
Ölür o ölür. Öl.
Tamam.
Şeyi öldürdüler bizim diğer support'u.
Tamam. Aa ben de ölüyorum. Allah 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 Allah. Lan ölmedi be.
Aşağı düştüm lan. <laughs> Haritanın orasının dışarı olduğunu bilmiyorum.
Yapma lan. <laughs>
İçeri girmemiz lazım. Bir de 75'ten vermişiz ya. Bakın of.
Nerede lan o? Allah Allah. Lan dondum lan. Hay Mei'sine osurayım.
Heal'dayım. Mercy ama heal'da. Bunda ama hepimiz vurduğumuz için ölür herhalde.
Ya Allah'ım denk atamıyorum ha. Tamam. Tamam. Namık dur oğlum ya, hiç zaman değil oğlum.
Çok gitmeyin.
Tamam.
Kapatacak sizi Mei oraya.
Evet. Bitti.
Oh.
<laughs>
Aşağı düşmem dışında <laughs> fena değil.
<laughs> Kaçta bitiyor bu ya? Hadi bakalım.
Burayı biliyorsun zaten.
Aynen. Şu an biraz tuhaf third person'da, onu bir düzelteceğim bir ara.
Öldü mü? İyi geliyor.
Aynen.
Bu ne lan, bir sürü eş bombası.
Allah! Oğlum o nasıl bir skill, her yer bomba oldu.
Eşe bak ya. Bir öldürün şu eşi, git bir darla biraz. Adam orada durmuş, dürbünü açmış.
Darlıyorum.
Ateş ediyor sadece.
Abi yok, öldüremiyorum. Çok darladım ama. Ananı sikeyim.
O da gitti ya.
O da gitti. Ananı sikeyim.
Geri gel de ölme bari. O da gitti diyorsun. Hala savaşıyor.
Geldim geldim. Allah. Abi Mercy'ler hiç hiç boş bırakmıyor bunları ya.
Aa, bıraktı.
Çok iyi.
Gördün mü? Bir de anlatıyor ya.
Helal kız.
Anlatıcı.
Ha, spiker var amına koyayım. Doğru, ben diyorum.
Moira dedi benim.
Ne konuşuyor?
Yer var. Beni anlattı kral.
Ha işte bunu bir Ertem Şener seslendirecek var ya. Moira! <laughs> Sol kanattan geldi. <laughs> Ya siktir git. Ananı sikeyim, öleceksin mi be? Ulti attı, kimsenin sikinde değil kardeşim.
İçeri gelmeniz lazım.
Geliyorum. Of, mızrak attı bana piç. Daha ne yapayım abi, mızrak attı bana.
Masrak mı? Orisa o kadar zaman kaybettiniz ki orada yani.
Tutuyorum.
Tamam bitti.
Evet. Üzücü.
Adama takılıp kalmayacaksınız. Orada Orisa'yla ne yapıyorsunuz?
Oy!
Öldü.
Mercy bir itiyor.
Abi Mercy hiçbir şey yapamıyorum. Çok hızlı.
Öldürdüm.
Tamam. Tamam.
Eşim bombası var ya.
Abi eşin bombası bir şey değil, kendisi sıkıntı. Allah kodu.
Yapacak bir şeyim yok, araba itiyor.
Ay bombana oğlum kaç tane bomba atabilir, böyle skin var.
Üçlü falan atıyor.
Bu da haberi ulti atıyor amına koy. Ananın amma.
Araba itiyorum. Neyse lazım mı ya?
Of of, arada kaldım çok kötü.
Eşe bak Allah'ım. Eşin canı az, öldür onu, çık yukarı.
Mına kodumun evladı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
O arabaya 3-5 kişi yan yana olsak daha hızlı gidecektik ama işte.
Ya ananın sülaleni, tövbe estağfurullah.
Kaybettik, gittiler orayı ya. 4 kişi hızlı hızlı gittiler yemin ediyorum.
Abi şu eş nerede amına koyayım? Amına kodumun evladı ya. La öl lan! Allah Allah! Ben ultisi geliyor, ben anlamadım.
Hak ettik ya kaybetmeyi. Gerçekten hak ettik yani.
Orospu çocukları ya. Olmadı. Ah. Adam bana direkt mızrak attı amına koyayım.
Ya Orisa, yemin ediyorum bizi mahvettin ya.
Vallahi billahi şu Orisa başka kimse değil ya.
Bizim Orisa ya. Tek başına oynuyor.
Ha.
Ölüyor. Ölüyor. Bunu öldür öldür.
Abi neyle öldüreceğim?
Supportları da yokken bunun yok olması lazım.
Vuruyorum da. Ölmüyor ki amına koyayım bu.
Bu nereden heal alıyor? Supportları da yoktu ya.
Ne bileyim ben. Eş ölür, eş ölür. Tamam çok iyi. Ya sen nasıl ölmedin amına kodumun karısı. Oğlum sen nereden geldin? <laughs> Allah. Ağlayacağım artık ya. Çok iyi.
Day day mı atacağım?
Ya sikeceğim onun babını bibini şimdi. Amına kodumun çocuğu. Yürü git. Aa yanlış yere attım. Tamam. Önden basma gerek var mıydı bu kadar ya?
Yoktu. Ama aldık küçük.
Aynen öyle. Amına kodumun çocuğu seni.
Sürdü ya bu maç.
Aynen.
Saat 13 geçiyor. Ne koşuyorum ya.
Gene Morisa ay amına.
Gene mi ortam var? Değişiyor mu da?
Başka ha doğru ya.
<laughs> Allah Allah. Alemsin yemin ediyorum ya.
Öyle uzun sürüyor ki sanki başka hızlı maçtan başka maça girmiş gibi oldu. Ya ay meysini sikeyim.
İçeride bizden kimse kalmadı ki.
Aldılar ya orayı.
Evet, oradan geri çekilmek lazım.
May'in de ultisi gelmiştir.
Demin atmadı mı?
Mei attı mı? Başka maç atmış olabilir.
Kaldırıyor birini.
Kaldırır tabii. Öldür o zaman. Objektif açıldı.
Alan aldık mı biz?
Alıyoruz işte. Juno var içeride.
Tamam.
Ben heal atmaya çalışıyorum.
Tamam, orayı saldılar. Ha, öldüm amına koyayım. 50 kişi bir an ulti attılar ya. Eyvah eyvah eyvah.
Arkadaşlar ölüyorum artık, gir.
Geliyorum. Oğlum yeter. Allah Allah. Oğlum bizim tank mıydı bu? Saldırmaya çalışıyorum salağa ya. Orası ölür. Ananın ama.
Nurse öldü.
Tamam. Oğlum ne ulti bu?
Çabuk geliyor çabuk bu arada.
Çok çabuk geliyor ya. Onu mu çıkmış? Ne yapmış bu orospu çocuğu?
Ulti şeyi var evet öyle.
Dondum. Ulan kodumun götü.
Kaldı.
Bitti. <laughs> Ne oldu? Götler sizi. Of. Neymiş yahu? İyi, ilk maçtan bir win. Oo, hadi bakayım. Nedir? Görüşlerini alayım.
İyi.
İyi mi?
Değişik.
Ha, beğense aynen.
Çok değişik hissettirdi ama.
Benim çok hoşuma gitti.
Hey spiker çok hoş.
Aynen, spiker olayı da iyi olmuş.
Oynadığın çarpıcı yaptım böyle hype'lı falan. Ana seviye atladık.
Aa, buradaki seviye şeyi farklı lan. Çaylak maylak.
Tabii var. Derece var burada da.